Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Osmaniye. Osmaniye'de tarım sektörüne yönelik hizmet veren Binboğalar Tarım Ürünlerine konuk oluyoruz ve yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı Sayın Ali Binboğa ile birlikteyiz. Merhaba Ali Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Ee, Binboğalar Tarım Ürünleri yıllardır bu sektörde hizmet veriyor. Ama firmamız nasıl oluştu, nasıl gelişti, bugünlere nasıl geldi? Biraz bu konu hakkında bilgi alalım sizden.
Teşekkür ederim. Firmamız bin dokuz yüz seksen iki yılında babamla birlikte başladık ve e, yer fıstığı ağırlıklı olarak tarım ürünleri ticaretiyle başladık işe.
Hı hı.
E, şu an içinde bulunduğumuz işletmemizi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaptık. Tabii firmamız e, doksan üç yılına kadar e, böyle kendi bazında aile şirketi e, ve bin dokuz yüz doksan üçte şirketleşti.
Hı hı.
Şu an içinde bulunduğumuz binayı e, doksan dokuzda bin üç yüz elli metrekare olarak yapmıştık. Şu an dört bin metrekarede hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ve bununla birlikte tabii ki e, mekan büyüdüğü için de kapasite de e, gittikçe büyüyor.
Tabii evet, iş hacmimiz de e, katlanarak devam ediyor.
Hı hı.
Ve ağırlıklı olarak yer fıstığı, e, popcorn yani cin mısırı şu an e, daha çok sofralarımızı ve eğlence yerine, çerez yerine kullandığımız sinemalarda tabii.
Hı hı. Eğlencelik değil mi? Ve tabii o çok güzel, o eski e, akşamları oturup hani böyle e, mısır patlattığımız ve ailelerin rahatlıkla e, sıcak bir ortamda paylaştıkları bir ürünümüz aslında, öyle değil mi?
Evet. Tabii bu e, ürünümüz ağırlıklı olarak ithal gelirken tabii e, bir kısım firmalarla birlikte bizim firmamızın da katkısıyla artık e, yüzde doksan oranında yerli ürüne dönüştü.
Hı hı.
E, buna olan katkımızdan dolayı da kendimize göre iftihar ediyoruz. Çünkü ithalatı durdurmuşuz. Yerli üretim hem daha lezzetli hem daha e, kaliteli hem de G D O'dan uzak, ne yediğini biliyor insanımız.
Kaliteli. Hı hı. Evet, gerçekten de çok güzel. Tabii yıllardır bu sektörde hizmet vermeniz, bununla birlikte şirketleşmeniz e, tabii doğal olarak burada bir markalaşma sürecine götürdü sizi ve bununla birlikte e, kendinize has e, markalarınızla e, şu anda e, tüm sektörde hizmet vermeye devam ediyoruz. E, çok teşekkür ediyorum size verdiğiniz tüm bilgiler için, bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Efendim, e, tüm halkımıza, izleyenlerimize selamlar, hürmetler sunuyoruz. Bizi izlemeye devam etsinler inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Osmaniye'den, Binboğalar Tarım Ürünlerinden aktaracaklarımız bu kadar. Osmaniye turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.